El ayak çekilir, ben dalarım dalgınlığıma. Masum güzelliktir baktığım. Aslında o da bana bakar. Gözlerimi çeksem de üzerinden o hala bakar. Kurgu değil, duygu. Sorma ne olduğunu, sormasınlar. Rahat bıraksınlar. Çiçekleri ayırıp topraktan vazolara koymasınlar. Karman çorman. Yananın acısını bilemezsin ki yanmadan. Mahsulsüz arman. Masum bir gülücüktür umduğum yanan yüreğe tek derman. Nasıl bir günün sabahı başlayan rastgele zaman, ateşle o zaman. Duman, duman, duman. Deli saçması aşığın ki, baş belası içindeki. Aşka benzettim halimin zorluğunu. Yaman, yaman, yaman.